Siz teknenizde yokken tekneniz yalnız değil. Peki bu nasıl mümkün?
They not like us. They not like us. They not like us.
Teknenizi Tersan Marine çektiniz. Siz evinize, işinize, hayatınıza döndünüz. Tam bu noktada Look After devreye giriyor. Look After, tekne sahibi tesiste olmasa bile teknenizin iç ve dış bölümlerinin düzenli aralıklarla, titizlikle kontrol edildiği özel bir hizmettir. Özellikle teknenizin kış sezonunda karada olduğu dönemlerde olası sorunlar henüz oluşmadan tespit edilir ve gerekli önlemler alınır. Haftalık kontroller kapsamında akü durumları düzenli olarak kontrol edilir. Gerekirse şarj edilir. Yaşam alanlarından sintinelere kadar tüm bölümler gözden geçirilir. Tekne havalandırılır, nem ve koku oluşumu engellenir. Fırtına öncesi koruyucu önlemler alınır. Sonrasında detaylı kontroller yapılır. Dış temizlik işlemleri profesyonel şekilde gerçekleştirilir. Gerekli durumlarda teknik destek hızlıca organize edilir. Tersan Marine olarak siz tesiste olmasanız dahi tekneniz sürekli gözetim altındadır. Uzaktayken bile teknenizin güvenliği ve sağlığı bizim önceliğimizdir. Misafirimiz olduğunuz süre boyunca bu kapsamlı hizmetten avantajlı fiyatlarla faydalanabilirsiniz.
They not like us.